Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün on dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem bir poğaça tarifi hazırladım. Hem kolay hem de lezzetli olan bu tarifi denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kasesinin içerisine iki su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı toz şeker, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için kullanacağım. Üzerini kapatıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. bir su bardağı sıvı yağını da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Tarifim için toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu sırada üzerine bir paket kabartma tozu ilave edeceğim. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Bu arada yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unun markasına göre un miktarı değişkenlik gösterecektir. Evet, hamuru yoğurmaya başladım. Ele yapışkanlık özelliğini tamamen kaybedene kadar, yoğurma kasesine hamur bırakana kadar ortalama dört beş dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Birkaç dakika boyunca hamuru kasenin içerisinde yoğurdum. Toparladıktan sonra masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru masanın üzerinde yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Tam da burada kıvamını anlayabilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettim. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra hamuru tekrardan kasenin içerisine alıyorum. Üzerini kapatacağım ve yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Aradan yirmi dakika geçti. Hamur çok güzel bir şekilde dinlendi. Tekrardan masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru toparladıktan sonra toplamda yirmi eşit parçaya böleceğim.
En kolay ve en lezzetli poğaça tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Dilerseniz tepsi tepsi hazırlayıp buzluğunuzda da muhafaza edebilirsiniz. İster çay saatinde, ister kahvaltıda, isterseniz misafir sofrasına çıkartıp ısıtıp tüketebilirsiniz. İçerisine kaşar peyniri kullanacağım. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hatta dereotlusunu da yapabilirsiniz. Evet, hamuru parçalar haline getirdikten sonra birazdan yuvarlayıp beze haline getireceğim. Burada da bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Bezeleme işlemini tamamladım. Bezeleri bir köşeye kaldırıyorum. Beklemeden şekillendirme işlemine geçeceğim. Tepsinin tabanına yağlı kağıt serdim ve bir köşeye kaldırdım. Ortalama üç yüz grama yakın kaşar peynirini uzun uzun dilimledim. İlk bezeyi parmak uçlarımla büyütüyorum. Çay tabağı büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Uzun uzun dilimlediğim kaşar peynirinden alıyorum ve ortasına yerleştiriyorum. Ardından kenarlarını sıkıca yapıştırıyorum. Hızlı bir şekilde birkaç tane daha göstermek istiyorum. Parmak uçlarımla bastırarak çay tabağı ebatında bezeyi büyüttüm. Ortasına kaşar peynirini yerleştirdim. Kenarlarını sıkıca yapıştırdım. Poğaçaların tümünü hazırladıktan sonra beklemeden üzerine yumurta sarısı süreceğim. Şu anda fırını açtım. yüz seksen derecede ısınıyor. Sıcak fırında poğaçaları pişiriyoruz. Bir köşeye ayırdığım bir adet yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve güzelce çırptım. Tüm poğaçaların her tarafına gelecek şekilde bol miktarda yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Şekillendirdiğim kısımlar, yapıştırdığım bölümler üste gelmesini istedim. Birazdan piştikten sonra sizlere de göstereceğim. Kaşar peyniri içerisinde dağılacak ve hafif kızaracak, öyle daha lezzetli oluyor. Sizler şekillendirdiğimiz kısmı alta gelecek şekilde tepsiye dizebilirsiniz. Bu sayede asla patlama olmayacak.
Tüm poğaçaların yüzeyine yumurta sarısını sürdükten sonra kavrulmamış susam ile süslüyorum. Çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Hatta sade olarak da pişirebilirsiniz. Hazırladığım poğaçaları önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında, e, altı ve üstü kızarana kadar pişireceğim. Çok fazla zaman vermek istemiyorum. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Poğaçaların altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, poğaçalar pişti ve fırından aldım. Benim fırınımda otuz dakika içerisinde pişti. Biraz önce bahsetmiş olduğum olay tam olarak bu. Poğaçaların yapıştırdığım bölümleri üste gelmesini istedim ki kaşar peynirleri şöyle akışkan olsun ve üzerinde biraz daha kızarsın. Böyle lezzetli oluyor. Şimdi, e, iç dokusunu sizlere gösteriyorum. Poğaçalar tek kelimeyle muhteşem oldu. Kıyır kıyır tane tane dökülüyor. İçerisinde asla hamurlanma olmadı. Sunum yapmak için ilk sıcağının geçmesini bekledim. beş dakika boyunca dinlendirdim. Sıcak sıcak servis yaparsanız içerisindeki kaşar peynirin akışkanlığı asla kaybolmayacaktır. Hem lezzetiyle hem şekliyle hem de yapılışıyla kendine hayran bırakan şahane bir poğaça tarifi. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.